Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biten siparişlerimi sizinle beraber paylaşmak istedim. Şu şekilde iki aylık emeğim arkadaşlar bu arada. Şöyle tek tek de göstereyim. Böyle cenk yazmam var. Modeli de şu şekilde. Bu modeli ben kanalımda modelini yapmıştım. Fiyatını merak ediyorsanız bunun fiyatı bütün malzemesi benden yetmiş beş T L. Böyle seyran bir yazmam var. Lila rengi çok güzel. Şu şekilde bir model yaptım. Aynı şekilde bu modelim, bu yemenim de yetmiş beş T L. Böyle cenk bir yazmam var. Hafif bir model. Şu şekilde. Bunun da bütün malzemesi benden altmış beş T L. Gene bir cenk lacivert yazmam var. Şu şekilde bir modeli. Modelim şu şekilde. Bunun yapım, yapım aşamasını da kanalımda göstermiştim. En çok sevilen modelim bu. En çok sipariş aldığım modellerden biri. Bunun fiyatı da yetmiş beş T L. Böyle haldar sarısı bir yazmam var Cenk. Modeli de şu şekilde. Kel olan. Bunun fiyatı da yetmiş beş T L. Böyle kavun uç, iç yemenim var. Yavru ağız gibi. Bunun fiyatı da yetmiş beş T L. Şöyle reyhan yazmam var. Şu şekilde kibar ince bir modelim var. Bunun fiyatı da altmış beş T L. Şöyle seyran yazmam var. Haldar sarısı. Modeli de şu şekilde. Bunun fiyatı, fiyatı da altmış beş T L. Gene seyran bir yazmam var. Modelim şu şekilde. Bu da altmış beş T L aynı şekilde.
Böyle reyyan yazmam var. Fiyonk modeli böyle kibar bir şekilde. Bütün malzemesi bende. Bu da altmış beş T L. Ören bayan yazmam var. Şu şekilde modelim. Bunun fiyatı da yetmiş T L. Bütün malzemesi benden. Böyle Keloğlan modelim var. Ören bayan yazmam. Bütün malzemesi benden seksen T L. Bunun yapım aşaması da kanalımda mevcut. İsterseniz bakabilirsiniz. Böyle ören bayan bir yazmam var. Şöyle hafif kibar bir model yaptım. Bütün malzemesi benden. Müşteriye elli T L'ye yaparım. Böyle bir modelim daha var. Şu şekilde. Bunun yapım aşaması da kanalımda mevcut. Bunun fiyatı da yetmiş beş T L. Müşterime hayırlı olsun. Hayırlı günlerde kullansın inşallah. Evet arkadaşlar, eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.